Yo. Arena hazır mı? Kupalar masada. Heyecan dorukta. Kim geliyor? Tanıyanlar bilir. Ramora Yuna girdi. Maç başladı, Şeli çalıda pusuda, Leon görünmez izi yok ki. Kumsalda et Primo zıpladı, gökyüzü karıştı ama Ramoraj gelince herkes bir tıkıştı. Yıldız gücü aktif, aksesuar cepte, taktiksel oynuyoruz her zaman en tepte. İster nakavt olsun ister hesaplaşma, bizimle kapışan girer büyük bir karmaşaya. Vur kır parçala, kupa bizim elimizde. Ramoraj fırtınası esiyor her ilde, abone ol. Tuşu parlasın o köşede Brawl Stars heyecanı her gün bu kanalda. Ramoraj, hey Ramoraj, hey. Arenanın kralı, çekil önünden geç. Ramoraj, hey Ramoraj, hey. Kupaları topla, şampiyonu seç. Çekici vurdu, zemin sallanıyor. Crow zehri attı, canlar azalıyor. Ama bizde geri vites yok, hep ileri. Efsanevi çıkınca coşar tüm seyirci. Kutu açılışı var, heyecan tavan yapar. Bazen şans güler, bazen Mortis kaçar. Yorumlara yazın favori brawler kim? Ramoraj ailesiyle her maç bir film. Evet dostlar, bir maçın daha sonuna geldik. Like atmayı ve zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ramoracı kaçar. Sahayı size bırakır.
Selamun aleyküm. Herkese hayırlı akşamlar. Ne oluyor ya? Kavgaya mı tutuştunuz hemen başlar başlamaz? Linç mi atmış? Aquaris mi linç atmış bize? <clears throat> Allah Allah. Öyle şeyler yapmaz diye biliyorum ama kendileri. Hı? Aquaris doğru mu bunlar? Duyduklarımız doğru mu?
<laughs> Yo. Ha iyi o zaman. Yok yok yok, sakin olun arkadaşlar. Kimse kimseyi linçlemiyor. Sıkıntı yok. Dersim var demiş çocuk. Ne demiş? Bir şey dememiş ki. Ha yo, onu Elit Goas demiş. Ne demiş ya? Allah zihin açıklığı versin demiş. Sıkıntı yok, tamam. Tamam, sıkıntı yok. Aynen. Selamlar Bekir Doğan. Hoş geldin kardeşim. Spamvari mesajlar atmıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. <laughs> Helal et. Bekir Doğan selamlar kardeşim. Eyvallah selamlar. Nerede bizim kodcuk? Mecha Colt. İyi. Düzelmenize sevindim. Bakalım V S'mize katılmak isteyenler var mı? X T doksan yedi D iki W altı. Abi biz bugün denemeye girdik. Biyolojide dört tane işlemediğimiz soru vardı. Ona rağmen bir yanlış yaptım. Boş yok. Çok iyi. Güzel kardeşim. Efendim Bekir. Tamam olurum da sen spamvari mesajlar atıyorsun. Ban yiyeceksin bak. Böyle yapma. Ben de birazdan şey soru çözeceğim hem yayın izleyeceğim demiş. <laughs> Allah kolaylık versin. Herkes oha falan diyor. I D'mi merak edenler olmuş. Göstereyim. I D'miz burada. Ramorage Y T. Ama arkadaşlık listem full. Şu an için kimseyi ekleyemiyorum. Onu da bilin. En sevdiğim karakter Nani.
Oğlum Bekir, tamam. Sal şimdi yakamızı. <laughs> Abi bir de aynen aynen sana göre ayarlıyorum ya. Bir kişi daha varsa iki iki bir V S çakalım. Başlangıçta. Aramızdan katılacak bir kişi daha var ise. Arkadaşlık listem full kardeşim. Var mı gelecek bir kişi? Tamam, güzel. Şurayı kapatalım. Seni karşıya geçirelim kardeşim. Bizim Dayna Yakup. Colt alır mısın dostum? Colt V S'si atacağız. Evet, teşekkür ediyorum. Alıyor şu an herhalde kardeşimiz. O zaman başlayalım. Krizdeki red. Ne? Krizdeki red ne demek? Ya adam Piper almış. Ne diyeyim ben şimdi? Yani niye yaptın bunu bize? Yavuz. Bu V S sayılmaz ki. Bu kasmalar ne oluyor ya? Arkadaş listem full kardeşim. üç yüz iki kişi var. Birazdan yine bakarım. Biri miri sildiyse alırım, yer açıldıysa. Ya biri şu çocuğa V S'nin olmadığını söylesin ya. Allah aşkına. Colt V S'si alıyoruz, adam gitmiş Piper almış. Olmaz ki be kardeşim ya. Krizdeki red diyen midir, levür mü? Vallahi anlamıyorum. Ne diyorsun? Levür mövür ne diyorsun?
Az kaldı. <laughs> Toksik bir karakter. Tamam. Kolda aldıysam bir elde atarız o zaman. Her gün her tel tel her gün bir yıl eskiyor bu F P S ne? <laughs> Abi telin bir aylık taksit ne demiş? Vallahi en fazla üç dört taksit yapıyorlar. yirmi bin lira falan oluyor kardeşim telin bir aylık taksiti. Ya ben çıkıyorum abi. Baştan gireceğim. Bu arkadaşları da bir daha V S'ye almıyorum. Tamam mı? Adam Colt'tan Shelly'e geçmiş bu sefer ya. Bu sefer öbürü geçmiş gerçi de. Sinir olacaksan gelme dostum. Dislike atıp durma. Biz burada eğlenmeye çalışıyoruz. Evet. Abi ben Yavuz bilmiyordum demiş. He. Arkadaşlar listem full. Bakacağım. Birazdan bakarız beraber. Ama şu an yani kim silmekle bakamam. Aktif olmayanları çıkartıyorum çünkü. Zaten oyunum kasıyor. Şu an için şeye bakamam yani. Aktif olup olmayan var mı diye. Evet, kardeşlerimizin eline sağlık. Takımı bozacağız, yeniden kuracağız. İki elde bir takım sıfırlıyoruz. Bir bakayım listemde yer açılmış mı hiç? Biri beni silmiş mi? Evet, bir kişilik yerim var şu an. üç yüz bire düşmüş. Birisi beni çıkarmış. Aleykümselam Erman Bey fan. Ebru Işık aleykümselam. Sen Potuco iyiyim teşekkür ederim. Sen nasılsın? Seni arkadaştan değil hayattan sileceğim demiş. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Bir kişilik yerim var arkadaşlar. Bir kişilik. Ne yapayım? Çekiliş mi yapayım arkadaş eklemek için? <laughs> Herkes ekleyin diyor ama. Aleykümselam. Hoş geldin kardeşim. Valla birinizi eklesem öbürü kabul etmeyecek. O yüzden şimdilik dursun bence. Evet mi? Çekilişle mi yapalım? Siz ciddi misiniz ya? Aleykümselam dedim ya Kenan. Eğer arkadaşınız sizi şaka olsun diye <laughs> atom bombasının içine atarsa. <laughs> Doğrudur kardeşim, ben bin yapıp bırakıyorum, üstüne kasmıyorum. Abi mesajıma bak diyor. Yukarıda mı kaldı? Nerede kaldı? Bir tane çark sitesi vardı ya. İyi hadi yapalım, tamam. Çekilişte arkadaş eklemedik de demeyiz. Çark. Bir bakayım şuradan. Çarkıfelek çekiliş yasak çıkıyor mu? Şuna bakayım. Ha, tamam. Bunu yapacağız. Çarkıfelek çekiliş. Haydi yapalım bari. Ay ay. Teşekkür ederim kardeşim. Evet şimdi Nev Kral Alperen. Yazalım abi. Nev Kral Alperen. Başka kim var? Candit Yavuz Kral. Pardon. Candit Yavuz Kral. Başka var mı abi? Lan abi çığlık mı duvar kağıdın diyor. <laughs> Yok ya. Orijinal şey. Kinetik Gabi Yusuf. Kinetik Gabi Yusuf. O M G Hira W W.
<laughs> Ya arkadaş ek, arkadaş eklememi istiyorlar kardeşim. Bir kişilik yerim var. Beni ekle, beni ekle dediler. Dediler ki çekiliş yapalım. <laughs> Ben de tamam dedim. Var mı başka? dört kişi mi? dört kişi arasından mı çekiyoruz arkadaşlar? Herkes çekilişe razı gelecek ama ben yok öyle böyle istemiyorum. Kim çıkarsa onu ekleyeceğiz. Tamam. Tamam, son kez soruyorum. Adını ekletmek isteyen var mı buraya? Aleykümselam Sadbelle. Hoş geldin. Tamam, çıkarsan sorarız. Teşekkür ederim kardeşim. Evet, arkadaşlık için. Tamam, yaz I D'ni. Kumsal. Normalde böyle bir şey yapmam ben de. <laughs> Almayacaktım kimseyi. Oyuncu kodunu yazsın arkadaş çekilişine katılmak isteyen. Seni ekledik. Nev Kral Alperen buradasın. Var mı başka? Abi neredesin sen ya demiş. Buradayım kral. elli altı Emir elli altı. Yazalım abi. elli altı Emir elli altı. Goktu ve Supercell. Goktu ve Supercell. Smooth Fat Set. Fat Set. The Best Stu altmış beş kırk üç. Tamam, çıkarsa o şekil senin dediğin gibi yazarız, sorarım. Kardeşim arkadaşlık çekilişi. Tamam, bu kadar yeter ya. üç, altı, sekiz kişi. <clears throat> Çeviriyorum. Bakalım hangi kardeşimize çıkıyor. Basıyoruz abi.
Nev Kral Alperen'e çıktı arkadaşlar. Diğerleri de <laughs> yüz T L'lik sesler geliyor. <laughs> İyiymiş. Diğerleri de yapacak bir şey yok. Nev Kral Alperen. N K A büyük iki N ile. Tamam. N K A. Ekleyelim abi. Aga be. Nev Kral Alperen. İstek gönderdim. Alperen. Evet evet devam edeceğiz şimdi. Hemen odamızı kuruyoruz. Bir kişilik yerim vardı. Onu da doldurmuş olduk. Evet, bekliyorum gelmek isteyenleri. X, Y, Q, T altı A Y iki. Abi zaten eklisin bende ama yan hesabın I D'sini vermişim demiş. Allah da seni iyi etsin dostum. <laughs> Bunu demesen iyiydi. Evet V S'ciler gelin bakalım. Bir üç kişilik yerim var. Kapışalım. Oo, Hira da gelmiş. Hoş geldin kız. Savaşçı geldi. Bu mesajı görenler Ramo yazsın demiş. Evet, herkes bir Ramo yazsın bakalım. Kaç kişi var chatte. Abi beni at. Hangisisin sen? Bu mu? <laughs> Tamam, Edgar Main Alp'e attık. Bir kişilik yerimiz var. Bekliyorum. Sürem doldu da demiş. Aga be. Herkeste Colt olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Lütfen birbirimizi üzmeden herkes Colt alsın, V S'miz başlasın. Haydi bakalım. Arkadan bir şarkı yapıştıralım o zaman Ramorage için. Telifsizinden. <laughs> Geçen az daha telif şarkı açıp
Arena hazır mı? Kupalar masada, heyecan dorukta.
yayını kaldıracaktık ya.
Kim geliyor?
Tanıyanlar bilir. Ramona Yuna girdi.
Abi sorulara başladım. Sinirimi bozmayın tamam mı demiş. <laughs> Tamam kardeşim.
Leon görünmez izi yok ki. Kumsalda El Primo karıştı ama Ramorage gelince herkes bir tıkıştı.
Ya Göktuğ Tek.
Yıldız gücü aktif, aksesuar cepte, taktiksel oynuyoruz her zaman en tepte.
Abi sen ne aldın ya?
İster knockout olsun
Böyle olunca benim hiç oynayasım gelmiyor.
kapışan girer büyük bir karmaşaya.
Adam Ziggy almış.
Vur kır parçala, kupa bizim elimizde Ramorage. Fırtınası esiyor her ilde, abone ol. Tuşu parlasın o köşede Brawl Stars heyecanı her gün bu kanalda. Ramorage, hey Ramorage, hey. Arenanın kralı, çekil önünden geç. Ramorage, hey Ramorage, hey. Kupaları topla, şampiyonu seç.
Ya neden bunu yaptın Göktuğ bize ya? Adam Ziggy almış ya.
Azalıyor ama bizde geri vites yok, hep ileri, efsanevi çıkınca coşar.
Gelmek isteyen herkes gelebilir dostlar.
Var heyecan tavan yapar, bazen şans güler bazen
Ama yani farklı karakter almayacaksanız lütfen ya.
favori brawler kim? Ramorage ailesiyle her maç bir film. Evet dostlar, bir maçın daha sonuna geldik. Like atmayı ve zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ramorage kaçar.
Aga be.
Sahayı size bırakır.
Bakacağım şimdi. Bu Göktuğ'un şimdi koldu var tabii ki. Adam P P yapmış bir de koldu. Ama gitmiş Ziggy almış arkadaş. dörde bir oynadım demiş. Kardeşlerimizin eline sağlık tabii ki. İki elde bir takım sıfırlıyoruz. Bunu birçoğunuz biliyor. Bilmeyenler de şimdi öğreniyor. Hazır verelim, başlayalım. Elin sonunda bozup yeniden kuracağız. Haydi bakalım. İyi olanlar kazansın. Tabii ki de benim F P S her zamanki gibi aramızdan ayrıldı. Şuraya bak. Karakter sürünüyor. Az kaldı az. Halledeceğiz. Abi beni isteği gönderir misin? Tan Hülya. Ne isteği kardeşim? Arkadaşlık isteği falan diyorsan listem dolu. Kimseyi alamıyorum.
Evet, kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. Hemen bozalım, yeniden kuralım. Efendim mantar. Buyur. Farklı kişiler, aynı kişiler gelirse çıkartırım arkadaşlar. Oynayanlar gelmesin. Oynamayanlardan alalım. Efendim mantar dedim zaten, mantar. Oynamayanlardan alıyoruz. Listem dolu kardeşim. Daha demin de bir, üç kişi daha vardı kendini eklettirmek isteyen ama maalesef şu an olmaz. Yapamıyoruz. Abi nasıldım güneş şöhreti bendim demiş. Hira sensin. <laughs> Sence kimim abi diyor. Göktuğ tek sen gelmiştin. Seni çıkartıyorum. Kardeşim takım kodu girerek geleceksin Umut.